Pasliga'da 3. sezon gecenin ilk maçında bir tarafta Veteran Rangers, diğer tarafta ise Pasliga ailesine yeni katılan Bitse de Gitsek vardı. Centilmence bir mücadele oldu abi. İki takım da centilmen bir takımdı gerçekten. Mücadele olarak da üst düzey bir maçtı. Son dakikalarda 3 tane gol oldu. İki farklı öndeydiniz. Daha sonra son artı ikilerde Bitse de Gitsek 2 gol atıp maçı beraberliğe getirdi. Son saniyede attığınız golle de galip gelmesini bildiniz. Güzel bir galibiyet Ümit abi. Neler söylersin maç hakkında?
Maça güzel başladık. Takım olarak iyiydik. İkinci yarı biraz oyundan düştük. Sonrasında öne geçtik tekrardan. İki fark öne geçtiğimizde rakip son birkaç dakika kala beraberliği yakaladı. Orada da bir oyunda düşüklüğümüz oldu ama son saniye golüyle maçı almasını bildik. Herkese tebrik ediyorum. Takımımı tebrik ediyorum. Rakibi de tebrik ediyorum. Herkesin ayağına sağlık. Teşekkür ederim.
Biz de Veteran Rangers'a Bitse de Gitsek Centilmen'den ötürü teşekkür ederiz. İleriki maçlarda iki takımına başarılar dileriz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.